Merhabalar herkese, ben astrolog Didem Zamanoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenir, sevdiklerinizle paylaşır, aynı zamanda kanalıma da abone olursanız çok sevinirim diyerek sözlerime başlıyorum. Bu videoda neyi konuşuyor olacağız? 14 Aralık güneş tutulmasını konuşuyor olacağız. 23 derece Yay burcunda yaşanıyor olacak haliyle. 23 derecede gezegeni olanlar, özellikle değişken burçlarda Yay, Balık, Başak ve İkizler'de gezegeni olanlar gezegenin konusu dahilinde oldukça net bir şekilde etkileniyor olacaklar. Bunun yanı sıra kimlere yarıyor olacak efendim? Bu ateş gruplarına yarıyor olacak. Aslan ve Koç burçları için de geçmişte başladıkları işleri devam ettirebilmek açısından keyifli birliktelikleri getiriyor olacak. Burçlara tek tek değinmiyor olacağım bu videoda ama oldukça ülke gündemiyle ilgili önemli bilgiler veriyor olacağım sizlere. Şimdi konu başlıkları halinde gidelim. 1. Bu güneş tutulması bize politik anlamda, politik yaklaşımda neler getirir? Şimdi bu önemli zatların yolsuzluklarının ortaya çıkmasıyla ilgili bir tutulmadır. Kriz ve kaotik olaylarla korkutma, aldatma gibi durumları karşımıza getirir. Dünya çapında söylüyorum bunları. İnsanların artık küstahlaştığını, politik liderlerin küstahlaştığını görmek mümkün. İşe yarım da olsa yarayan bir yöntem bırakılır. Tecrübesiz yeni bir yönteme geçilir bu noktada ve hüsranla sonuçlanır. İlk itirazları Aralık sonunda 29-30 Aralık gibi görüyor oluruz. Burada dere geçilirken at değiştirilmek gibi bir yaklaşım var açıkçası. Herkesin böyle bir değişime doğru kendini zorlamasıyla ilgili bir görünüm benim gözümün önüne serildi. Yöneticilerden yana skandal haberler gelir efendim. Mesela ünlü bir zat görevden alınabilir, din ve devletle ilgili bir kişinin vazifesi sona erebilir. Burada daha acemi birilerinin koltuğa oturduğunu görürüz. 21-22 Aralık gibi bu etkileşimleri de öngörüyorum. Yanılıyor olabilirim, hatalı olabilirim. Muhalefetten ihraç kararları gelebilir. Yeni yapılanma süreciyle birlikte iyi iletişim kuran birileri belirginleşir artık. Din kisvesi altında Yay burcunda yaşanan tutulmalarda ve özellikle güneyli bir tutulma olduğu için din kisvesi altında taciz vakaları çok olur. Aman ha dikkatli olunuz efendim, çoluğunuzu çocuğunuzu böyle yatılı alanlara göndermeden önce iyice düşününüz, araştırınız ve ona göre davranınız. Bunlar duyulur, görülmez, sonuç da alınamaz. Adaleti geç gelir ne yazık ki. Burada dinle ilgili olarak insanların sömürülerinin başlayacağını gözlemlemek mümkün.
Millet mesela büyücülere merak sarar, kandırılır, parasını kaptırır. Oysa ki okült işlerle, biraz daha bilimle bu işi bağdaştıran işlerle ilgilenebilmek ve kendini bu anlamda geliştiriyor olabilmek, yetiştiriyor olabilmek de aslında bu tutulmayla mümkün olur. Asgari ücret ne olur? Şimdi bir diğer konumuz bu. İşçi ve emekçi kesimin ağzına bir parmak bal çalınır mı? Çalınır. Çünkü 6. eve alıyoruz biz bu tutulmayı. Ama çözüm gelmez. Ne yazık ki gelmez. Ve bu etkileşim en az 2 yıl boyunca sürecek bir etkileşim olur. Yani eğer burada asgari ücretle ilgili olarak verilecek kararlar bir yıllık değil aslında 2 yıllık hedeflerdir. Burada dikkatli olmakta, seçimleri iyi takip etmekte yarar var. Dolayısıyla ne başlar? Grev ve lokavtların başladığını görebiliriz. Hareketlenmeler mavi ve beyaz yakalılar tarafından daha belirgin bir şekilde görülüyor olacaktır. Bu tip ayaklanmalar başlayabilir. Halk giderek borçlanır, yükünü taşıyamaz hale gelir. Çünkü halkın burada çok olumsuz etkilendiğini görüyorum ben. Sosyalist gelişmelerle ilgili ilk zorlu etkileşim Mart ayı itibariyle, 2021 Mart ayı itibariyle görülebilir diye düşünüyorum. Burada ne görülür? Zorbalık görülür. Büyük yaptırımlar öfkelenen yöneticiler tarafından halka yansır. Yanlış verilen kararların başımıza bela açtığını görürüz. Kredi alamayanlar, özellikle ekonomik anlamda daralıp da kredi alamayanlar tefecilere yönelir. Çünkü 8. evimizde güçlü bir sahip kıran yaşanıyor. Burası oldukça sıkıntılı bir durum. İcra ve iflasların beraberinde geldiği bir tutulma bu. Ne yazık ki bu anlamda ülkemiz açısından iyi haberler veremiyor olacağım. Bu hafta bir de yüz yüze eğitimle ilgili olarak değişimleri artık masaya yatırmaya başlarlar. Bu tutulmanın etkileşimlerinden birisi de budur efendim diyoruz ve devam ediyoruz. 6. evimiz aynı zamanda bizim mundane astroloji dediğimiz siyasi astroloji, ülkeler astrolojisinde askeri alanları, ülkenin ordusunu ve hareketlenmeyi gösteriyor. Burada neler yaşanır bizim açımızdan bakıldığında? Zaten bölgesel olarak da tutulma Karabağ, Azerbaycan, Ermenistan gibi bölgeleri, Hazar Denizi gibi bölgeleri etkileyen bir tutulma. Burada kalıcı bir anlaşma imzalanacağını söylemek mümkün. Bu anlaşmayla birlikte bizim de gündemimize yeniden askeri konular gelebilir. Kalıcı bir anlaşma olacaktır bu. Kıbrıs, Yunanistan ve bölgedeki söz hakkı olan ülkelerle de gerilim yaşarız efendim. İşlerin altında kim vardır derseniz işlerin altında esasen İngiltere var. Astrolojik göstergeler yine ülkeler astrolojisinde İngiltere'yi işaret ediyor. Baltık ülkelerinde konuların detayları konuşulup tartışılır. Avrupa Birliği'nde de yeni bir sürece bu tutulmayla birlikte girilebilir.
Suriye süreçleri özellikle özerklik konularıyla başlar ve devam eder. Bu noktada Makedonya, Yugoslavya, Bulgaristan, Balkanlar ve Trakya'nın mercek altına da alınabileceğini söylemek mümkün. Burada biz sınır komşularımızla büyük bir anlaşmazlık yaşayabiliriz. Çatışmalar yeniden alevlenir, bölücü güçlerde hareketlilik had safhaya çıkar. Sınır anlaşmaları gündemde kriz yaratır mı? Evet, yaratır. Burada yanlış bir anlaşmaya imza atabiliriz. Maddelerini ve şartlarını çok iyi bir şekilde okumak gerekiyor. Sonra yine kandırıldık biz vakasına dönüşebilir bu durum. Konulardan biri de yeraltı zenginlikleri, petrol ve doğal kaynaklar olacaktır bu anlaşmayla ilgili. Sınır bölgelerinde, şimdi burası çok önemli, sınır bölgelerinde yaz aylarına doğru büyük yangınlar yine görülebilir. Ordumuz teknolojik yetersizlikleri sebebiyle yine aynı hat üzerinde, Hatay, Antakya sınırları üzerinde, özellikle İran sınırı noktasında büyük kayıplar yaşayabilir. Allah askerimizi ve vatanımızı korusun, Mehmetçiğimizi korusun demek istiyorum. Burada teknolojik yetersizlikler bizi zorluyor olacaktır. Dikkatli olmamızda yarar var. Bu noktada yanılıyor olmayı diliyorum. Ülkemizin bu anlamda bir diğer etkileşimi de elektrik, enerji kesintileri, yaptırımlar noktasında bir türlü bu akışın olmayışı, internet, sosyal medya kısıtlamaları gibi, sansür uygulamaları gibi durumlar yine karşımıza çıkabilir. Burada devlet kurumlarından bir tanesinin hacklenme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim. Neticesinde bu bir öngörüdür. İlerleyen zamanda geçmişe dönüp videoya tekrar bakarız hep birlikte. 2021 senesi içerisinde astrologlar bizler büyük depremler bekliyoruz. Büyük sarsıcı olaylar bekliyoruz. Bunlar aynı zamanda toplumsal hareketleri de beraberinde getiriyor olacak. Yalnız bu toplumsal hareketler her zaman sadece kışkırtma, başkaldırı noktasında yaşanmıyor olacaktır. Bu toplumsal hareketleri iten durumlardan bir tanesi de doğal felaketler olabilir. Aklımıza hemen deprem geliyor efendim. 2021 yılı içerisinde büyük Satürn-Uranüs kareleri yaşandığı zaman biz ülkemizde de hissedebileceğimiz bir depremi yaşarız. Vakti zamanı geldiğinde ben sizlerle de bu tarihleri paylaşıyor olacağım. Yalnız bunu hissedeceğimiz esas büyük depremi yaşayabilecek bölge astrolojik kaynaklara baktığım zaman daha çok İran, İran sınırı, Doğu Anadolu, Hakkari o bölgeleri etkileyen bir yer yüzeyi noktasındaymış gibi görünüyor. Bu şekilde bir öngörüm var benim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ve buradan geçelim. Bir diğer önemli konu sağlığımız ne olur? Bu aşılar işe yarar mı? Efendim sağlık sektöründe ne gibi gelişmeler olur? Şimdi tam tutulmayı biz 6. eve aldığımız için Aşılarla ilgili olarak sağlık sektöründe çalışan hemen hemen herkesin aşılanabileceğini söyleyebiliriz. Burada bunu rahatlıkla iletebilirim. Aşılar sağlık çalışanlarının tamamına yetecek düzeyde gelir mi? Bence gelir. Bununla birlikte sağlık sektörünün ne kadar zor durumlarda kaldığını, ne kadar zor ağır şartlarda çalıştığını artık insanların da idrak etmeye başladığını görebiliriz. Çünkü orada bir güneş ışık <laughs> vermiyordu. İnsanlar çok zor durumdaydı ve hastanelere hiçbir şekilde girilemiyordu. Bir haber bir şekilde insanlar da dışarıda, bilinçsiz kişiler de dışarıda maskesiz bir şekilde dolaşılıyordu. İşte bu tutulma 14 Aralık haftası itibariyle buraya bir ışık tutacaktır, bir mercek tutacaktır. Sağlık sektörünün bilinmeyen yönleriyle yüzleşeceğimiz bir etkileşimi biz aslında aldık. Ocağın son haftasından itibaren hastalık oranlarında ciddi bir düşüş başlar efendim. Dünya çapında bunu söyleyebilmek mümkün. Bu tutulma bize toplum sağlığı adına destek veriyor mu? Evet, veriyor. Şubat'tan itibaren rahatlayabiliriz. Ocak sonunda yaşanacak olan bir dolunayımız var. Bu dolunay da bize yarayan bir dolunay oluyor olacak. Ve 30 Aralık dolunayı da çok sert geliyor yalnız. Bunu da söylemekte yarar var. Lütfen daha sıkı önlemlerle yaşamınızı devam ettiriniz. Ocak ayını nasıl geçireceğimiz çok çok önemli. Bu noktada bireysel vereceğimiz kararlar kaderimizi etkiliyor olacak efendim. Aralık ayında bir güneş tutulması yaşanıyor. Arkasından 2021 senesine giriyor olacağız. Dolayısıyla 2020 henüz tam olarak sona ermedi. Ancak büyük tutulmalar, büyük başka etkileşimler geldiği zaman 2021'in sonuna doğru, artık boğa aksına doğru geçmeye başladığı andan itibaren ciddi manada gündemimiz değişir. Dolayısıyla bu ayı nasıl geçireceğimiz çok çok önemli. Gözlemde kalmanızda, olabildiğince kendinizi arka planda tutmanızda yarar var efendim. Bu anlamda fazla savunmada kaldığımın farkındayım ama eğer aklınıza gelen şahane fikirler varsa ortaya koymak için de uygun bir dönem, tam da zamanı diyebileceğimiz bir dönem. Haritanıza göre nasıl bir etkileşim aldığınızı mutlaka analiz ettirin derim. Sağlık anlamında hemoroid, apandisit, kasık fıtığı, kasık bölgesiyle ilgili hastalıklar bireysel anlamda karşımıza çıkabilir bu tutulmayla birlikte. Aşılar olur mu? Olur. Beklenen etki görülür mü? Ciddi anlamda etkileşim görülür ama tam olarak çözüm olur mu? Hayır, olmayacaktır. Zehirlenmeler, aşı mağdurları, bundan kaynaklı bilinmeyen başka hastalıklar da türeyebilir.
Bir de hata yapmamak için iyi takip etmek gerekiyor. Bu tutulmalardan sonra Aralık-Ocak aylarında çok daha fazla aşılar çıkıyor olacak. Türkiye'de de üretilebilen aşılar olacak. En etkili yöntemin henüz yeni bulunacağını gösteriyor astrolojik göstergeler. İyi araştıralım dediğim gibi. Bir takım cerrahi müdahaleler zaruri olmak üzere bedenimize enjekte ediliyor olabilir. İleride kokusu çıkar, en yakın vadede 6 ay içerisinde görürüz durumunu. Uzun vadede 2 yıl içerisinde biz aşının etkileşimlerini hissediyor oluruz. Mart ayı gibi de zorunlu aşılamalar, herkesin aşılanmasıyla ilgili olarak zorunlu aşılamalar, uluslararası özellikle seyahat edenlerle ilgili olarak, dış ticaret konularıyla ilgili olarak bazı zorunluluklar karşımıza geliyor olacaktır. Şimdi burada ne olur? Sağlık anlamında bir etkileşim daha var. Burada çocuksuz cinsel birliktelikler artar. Doğum oranlarının düşeceğini söylemek mümkün. Burada kısırlık yapmayla ilgili, kısırlığa neden olan etkileşimlerle ilgili durumları gözümüzün önüne getiriyor bu tutulma. Bu tutulma bize kuraklığın da aynı zamanda habercisi. Yağmur yağmazsa ne olur? Tarım arazilerinde kuraklık devam eder ve insanlar bitlenebilir. Bitlenmeyle de alakalı bir etkileşim görüyorum ben burada. Peki yağmur yağmaz, efendim bitkiler ekilemez ise ekonomi ne olur? Çünkü biz aslında ana gelirini tarımdan sağlayan bir ülkeyiz. Bu kuraklık bize ekonomik anlamda dış ticarette sıkıntılı durumları karşımıza getirir mi? Evet, getirir. Burada çarklar dönmeye devam eder. İkinci eve almış olduğumuz açılar iyi görünüyor. Büyük bir yabancı kaynak bulunmuş olabilir. Burada halkı çok ciddi zarara uğratmakla ilgili, geleceğe yönelik borçlandırmakla ilgili bir görünümle birlikte geliyor açıkçası bu kaynak yapısı. Burada yaptırım haberlerini sıkça duyduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Aralık ayında 2020 senesinde ekonomik yaptırım süreçlerimizin AB'den yana ambargo ve benzeri durumlarla birlikte 2021 senesi içinde yaşanabileceğini söylemek mümkün. Yalnız Avrupa Birliği'nin bize tamamen eğer sırtını dönecekse, böyle bir karar çıkacaksa ki bence çıkacak, bu olay 2 yıl kadar sürebilir. Uzun bir süreç, hızlı bir şekilde etkisini gösteremeyecek. Neden diyeceksiniz? Çünkü 21-22 Aralık ve Aralık'ın son haftasına doğru yaşanacak olan bir dolunay var. Güneş tutulmasının ardından gelecek olan bir dolunay yabancı bir siyasetçinin vefat nedeniyle ayrılığını, dış basının da beyaz dumana kadar bu noktada oyalanacağını, haliyle bir kısım dini inançlarla birlikte yönetilen bir kesime liderlik yapılamayacağını gösteriyor göksel pozisyon. Dolayısıyla Türkiye'ye olan takıntılı hareketlerin de bir süreliğine askıya alınabileceğini söylemek mümkün efendim diyorum ve yorumlarımı bu noktada sonlandırıyorum. Size bir haberim daha var. Güneş tutulması ile ilgili olarak bolluk, bereket, para, mülk satışı, kaybedilen gelirin geri kazanılması, haksız yere elinizden alınan bir mülk varsa onunla ilgili olarak kazançlarınızın size geri dönmesi, miras gibi mevzuların çözülebilmesi adına bir ritüelimiz var. Güneş tutulmasıyla birlikte başlayacağımız bir ritüelimiz var. Siz de eğer bu ritüele katılmak istiyorsanız, detayları sizinle paylaşmamı istiyorsanız 72 gece boyunca uygulayacağımız bu ritüele başvuruda bulunmak için lütfen şu adrese mail atınız efendim. Para ritüeli diye mail atabilirsiniz. Etkisini ben daha önce denemiştim, memnun da kalmıştım. Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum diyorum ve videoyu kapatıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.